Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabaya Türk bayrağı nasıl atılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi videolarımı izliyorsunuz ve seviyorsunuz. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Bugün gördüğünüz gibi bu makam aracının önüne Türk bayrağı yapıştıracağım. Buradan ilk önce şunu 401 yapalım. En sonunda kullanışına geçeceğiz. Set aldık. 1000. Zaten zenginim ben. Her şeyi alırım. Evet. Editöre tıkladığımız gibi hemen şuraya bunu yapıştırıyoruz. Sağa çeviriyoruz. Biraz büyütebiliriz yani. Evet. Gördüğünüz gibi bu kareyi yaptık. Sonra buraya bir kırmızı yapıyoruz. Ve buraya tıklayıp arkadaşlar, buraya herhangi bir emoji koyamadığınızı biliyorsunuz. Şeye giriyoruz. Tam şu bayrağa tıklıyoruz. Aman yanlış şey. Şu geri dönüşüme tıklıyoruz. Burada işaretleri var gördüğünüz gibi. Şu mor alana geldiğimizde burada bir sürü işaret var gördüğünüz gibi. Bu mor işaretten koruyabiliyorsunuz. Türk bayrağını seçip tıklıyorsunuz. En sonunda buraya şeyi tıklayıp rengi beyaz yapıp büyütüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım Türk bayrağını. Kısa bir video oldu. Kısa bir video oldu ama sizin için bunu da göstermiş oldum. Eğer videoyu sevdiyseniz video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size böyle daha videoları göstereceğim. Görüşürüz. Bye bye. Ve arkadaşlar, şaka yapıyorum lan. Niye görüşürüz? Daha arabayı test etmedik. Online'a girelim ya da single'a. Single'a girelim. Online'da kasabiliyor bildiğiniz gibi. Start. Bekleyin. Heh, girdim.
Gördüğünüz gibi makam aracım. Hem de polis. Çok güzel. Ben çok beğendim. Hemen şöyle geçelim. Hızlıca testimizi yapalım. Ya hak. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu aracımız. Arkadaşlar, eğer bu videoya güzel bir like patlaması gelirse sizin için arabaya kendi fotoğrafınız nasıl atılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi siz olabildiğince bana like atın. Videoya da abone olun. Sizin için her merak ettiğiniz her şeyi göstereceğim. Neyse, videom bu kadardı. Araba tepetaklak gitti. Arkadaşlar, abone olmayı ve like patlaması yapmayı unutmayın. Videom bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.